Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde terör örgütü P K K Y P G'ye yönelik operasyonda gözaltına alınan bir kişi tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Kırıkhan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri daha önce Afrin bölgesinde P K K Y P G içerisinde faaliyet gösterdiği ve örgütün sosyal medya üzerinden propagandasını yaptığı tespit edilen şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. Zanlının adresini belirleyen ekipler Suriye uyruklu M R'yi gözaltına aldı. Emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı.